Yaşım 50, bir evlilik yapamadım. Burada samimi söylemek lazımsa bu mesleği yaparken bizim Karadeniz'de bir deyim vardır. Tırcıya, otobüsçüye, minibüsçüye kız verilmez diye böyle bir deyim var. Ben bunu yaşadım. Herkese hayırlı seyirler, kazasız belasız. İsmim Önder Kaya, Rize Fener Nakliyat'ın şoförüyüm. 1971 doğumlu. 28-29 seneden beri bu mesleği yapan bir tır şoförü arkadaşınızım, meslektaşınızım. Şu anda bu firmada 4 seneden beri çalışıyorum. Bu mesleğe çok değerli bir amcamın sayesinde başladım. Kendisi tır şoförüydü. 92-93 senesinde askerden geldikten sonra bu mesleğe baba ve amca tarafından özveriyle yapıldığı için bir heves uğruna başladık ve 27-28 seneden fazla da bu mesleği yapıyoruz. Evet, tırcının aile hayatı şöyle söyleyeyim. Tırcının aile hayatı bence ikiye ayrılıyor. Bir bekar olanlar, bir evli olanlar. Bekar olanlar için hayat hep paranın peşine gitmekten oluyor. Evli olan insanlar için de aynı şey geçerli ama evlilikte bu tırcılık aile hayatından biraz zor oluyor. Çocukların bakımı, çocukların her türlü yetiştirilmesinde anne hem baba hem anne hem kardeş her şeyle bir bütün olarak anneye kalıyor. Baba parayı getiriyor, anne her şeyle uğraşıyor. Onun için ikiye ayrılıyor. Bekarlar için sorun değil. Bekarlarda öyle bir sorumluluk yok. Ama evliler için evdeki hanımları hem baba hem anne hem abla her şeyle bir bütün olarak bu şekilde.
Tabii ki bu olay iki şık var. Şu anda bulunduğumuz konum kış şartları. Şu anda burada kar yağmıyor ama dışarıda kar var. Güzel havalarda dolap, karlı havalarda, yağmurlu havalarda mecbur restoran oluyor. Çünkü soğuk havalarda dolap açmak, dışarıda durmak zordur. Buradaki şartlar biraz daha normal. Rusya'da, Avrupa, Rusya tarafına çalışan firmalardaki insanlar eksi 30, 35, 40, 45 derecelerde dolap açma şansı yok. Bu yazın ve kışın diye ikiye ayrılıyor. Evet, bu meslek normal piyasada çalışan insanlara göre hem zor hem kazandıran hem de özveri isteyen bir şey, kazandırıyor. Kazandırıyor. Tırda modifiye aksesuar güzel bir konumda. Şoför olan adam için biraz zor ama patron için biraz modifiye seven patronlar için güzel bir şey. Her türlü imkan, her türlü imkanı sunan patronlar var. Bir de arabama fazla masraf etme diyen patronlar var. İkiye ayrılıyor. Ama bazı şoför arkadaşlarımız var. Modifiye aksesuarı seviyorlar. Kendi cebinden harcıyorlar. Arabalara güzel şeyler yapıyorlar. Tabii bu da bir güzel görünüm ama maliyet olarak çok yüksek bir maliyette olduğu için tabii zevkine göre döşeyenler var. Bunlara da saygı duymak lazım. Ben kendim olarak da seviyorum. Sadeliği seviyorum. Her şeyden önce orijinalliği seven bir insanım. Şu an arabam yeni, daha bir hafta oldu. Henüz daha bir şey yapma şansım olmadı. İleriki zamanlarda ufak tefek dokunuşlar yapmayı düşünüyorum. Tabii patronum da onay verirse. Şöyle bir şey diyebilirim. Daha önce bu sektörde Uluslararası Tır Şoförleri Yardımlaşma Derneği'ne yöneticilik yapmış olan biri olarak Gürcistan ve Azerbaycan sorumluluğum vardı. Bu sektörün şu andaki en büyük sıkıntısı kapılardaki beklentilerimiz, kapı geçişlerdeki yoğunluk ve bu arada Asya tarafına Türkmenistan ve Kazakistan'ın bazı tır şoförlerine uygulamış olduğu sıkıntılardan dolayı şu anda sektör olarak biraz can çekişiyoruz. Ama ihracatımız tam hızıyla devam ediyor.
Şu andaki sıkıntıların bu yıl başından sonra atlatacağını temenni ediyoruz. Bu uğurda çalışan şoför arkadaşlarımıza da Allah sabır versin diyoruz. Olmadı desek ufak tefek kazılar olmuştur. Sisli bir yolda giderken birden yolda leva olmadığı kanaatine vardık. Yol birden sola dönüşte küçük öndeki yolu bölmüş olan tahtalar var. Onlara vurunca arabanın far lambası kırıldı ve durduk. Ondan başka şu anda bir kazam yok. Genelde klasik Türk sanat olabilir, pop tarzı olabilir, Karadeniz dinliyorum. Yani kulağıma gelen her türlü müzikleri, hoş sesi duyduğum her müziği dinliyorum. Ben yabancı da dinlerim, Beethoven'ı da dinlerim. Çünkü İstanbul'da yaşadım. Kulağıma hoş gelir. O anki atmosfere bağlı diye düşünüyorum. Meslekte unutamadığım bir anım. Belçika'da başıma geldi. Belçika'da bir yük yüklemiştim. İran'a gidecektim. Paletleri hazırlarken paletlerin sağlam olmadığını beyan ettim. Biz dedi bu şekilde yüklüyoruz. Ben de bu şekilde kabul etmedim. Yüklediler. 150 metre gittim. Oradan 3 tane palet alacaktım. Ve almaya gittiğimde yüklerin yattığını düşündüm. Komple yatmıştı. Ben dedim bu yükü yüklemiyorum dedim. Bunu polis çağıracağım dedim. Yükü boşalttırmak istedim ve boşalttırdım. Yüklerken ben yardımcı olmak istedim. Oradaki portifçi arkadaş bana nasıl yapacağız? Dedim ben istediğim şekilde yükleyeceğiz. Türk'ün dünyadaki özverisini orada göstermiş oldum. Paletleri ben kendim ayarladım. Kartonları istedim. Streçini kendim yaptım ve 3-4 kişiyle beraber dayandığımız zaman paletlerin oynamadığını gördüler. Yukarıdan müdürüm beni takip ettiğini gördüm. Dedi bu Türk'ün kafası dedi çok çalışıyor. Ve Türk'ün dünyada 630 sene dünya hükümdarlık ettiğini Osmanlı'nın orada göstermiş oldum. Bu unutamadığım bir anımdır. Türk'ün dedi kafası çok çalışıyor. Ve yükü boşaltırken de hiçbir sorun yaşamadım. 7500 kilometre yol gittim. Bu unutamadığım anılardan bir tanesidir. Bunu bu meslekte düzenli yapıyorum diyen varsa bir defa %50'nin üstünde biraz sıkıntılı bir meslek. Yemek saatleri, uyku saatleri Avrupa'ya giden insanlar için biraz daha farklıdır. Asya tarafına çalışan insanlar için biraz daha özveri istiyor. %50, %50 diyorum. Uyku saatlerine uyma zamanımız, gümrükten geçiş saatlerimiz düzenli değil. Bu şekilde devam eder. Çünkü neticede bunu düzgün yapıyorum diyen varsa yalan der diye düşünüyorum. Çünkü ben de bunun içindeyim. Ama ben şu anda bir ameliyat geçirdiğim için ben kendime biraz daha dikkat ediyorum. Ama bu meslek Yemek ve uyku düzeni düzgün olan bir meslek değil. Bunu yalan söyleriz. Eğer uyuyorsak desek yalan söyleriz. %50 %50. Bu mesleğin en güzel yanı yazın çok güzel oluyor. Şortla geziyorsunuz. Böyle tatil beldelerine veya denizin olduğu yerlere gidiyorsunuz. Denize giriyorsunuz. Yazın her taraf cıvıl cıvıl. Bu mesleğin en zor tarafı tabii ki şu anda malum kış şartlarındayız. Yolların durumu, dolap açamıyorsunuz. Her taraf soğuk. Bir yere inip dolaşamıyorsunuz. Gezemiyorsunuz. Arabaya hapsoluyorsunuz. En zor tarafı kışın. En güzel tarafı derken devamlı seyir halindesiniz. Dünyayı geziyorsunuz. O gezmeyle beraber değişik yerler görüyorsunuz. Değişik insanlar tanıyorsunuz. Bu tabii bu mesleğin en güzel tarafları. Değişik, değişik insanlar, değişik bir ortam. Bunun en güzel tarafı bu tabii. Doğrudur. Bu mesleğe başlayanlar için en büyük tavsiyem, 30 seneye 29 seneye geri alsam o zaman şu ortamda olsaydı bu mesleğe başlamazdım. O zamanki insanlar, o zamanki bu mesleğe yönlendiren insanlar, o zaman navigasyon yoktu. İnsanları GPRS'ten takip etmiyorlardı. Her şey manueldi. Telsizler vardı. Navigasyon insanlar vardı. Yönlendirirdi. Derdi ki ben seni haritadan yönlendiriyorum. Şimdi navigasyon var. Kimseye ihtiyacın yok diyor. Bu meslek şimdi şöyle söyleyeyim biraz daha farklı bir konuma gidiyor. Her şeyden önce bu mesleği, bunları bir kenara bırakın. Bu mesleği yapacak insanların bu mesleği özveriyle benimsemesi lazım. Benimsemedikten sonra bu meslek normal bir taksi mesleği değil, bir kamyonculuk değil, bir minibüsçülük değil. Tır tamamıyla dibi başı 17-18 metre olan, kaydığı zaman Allah muhafaza birçok insanın hayatına da mal olabilecek bir araç. Bunun kontrolü kışın zordur. Her şeyden önce bu mesleği sevmek, bu mesleği özveriyle sevmeyen insan bu mesleği kesinlikle yapma şansı yoktur. Bu mesleği sevmek diye düşünüyorum tırcılığı. Belçika'dan İran güzergahı, bir de İstanbul Türkmenistan en uzun. Buralara gittim. En uzunu 25 gün Türkmenistan sürdü. 17 günde İran sürdü. Gidişim dönüşüm. Yolda almış olduğum en güzel haberi şöyle söyleyeyim. En güzel haber babamın çok kritik bir ameliyatı vardı. O ameliyatının güzel geçtiği, ondan almış olduğum en güzel haber oydu. Bir de aldığım en kötü haber bir ölüm ilanı vardı. Dedemizin düşünüyorduk ama birden ani ölümü en almış olduğum kötü haberdi. Ondan dolayı bir an önce Rize'ye gelmek istedim cenazeden dolayı. Aldığım en kötü haber buydu. Şimdi tabii ameliyatının güzel geçtiği ve o andaki moralim bozuktu. Biraz da moralim yerine geldi. Bana çok süratli gelmememi, babanın ameliyatının güzel geçtiğini söylediler. Ben tabii o anda iyi duygularım ve o anki motivasyonum Gayet güzel oldu. Yavaş yavaş geldim. Daha çok süratli bir şekilde geldiğim için çok kritik bir ameliyattı. Bir de işte dedemin ölüm haberini aldım. Aniden oldu. Onda çok üzülmüştüm. Biraz seri bir şekilde gelmek istedim. Ve artı onun dışında bir sevinci haber, yeğenim olmuştu. Ona çok sevinmiştim. İki yeğenimi kucağıma aldığım zaman o anki duygularım biraz daha güzeldi. En iyi haberlerimden biri de oydu. Aileden uzaksınız, ailenizin yanında değilsiniz. İyi kötü haberde hep genelde yoldasınız. Bu mesleğin en kötü tarafı cenazen olur, hastan olur. O anda orada olamazsın. Mahkemeye gideceksin, yetişemezsin. Çünkü dışarıdasındır. Gelme şansın olmaz. İşte mesleğe sevinçli bir haberinde hep yolda olursun. Bu konuda bu mesleğin en büyük özveri, iyi ve kötü taraflarını ayırırsak birçok örneği var. Bunu saymakla bitmez ama vermiş olduğumuz örnekler buna eşdeğerdir diye düşünüyorum. Bu firmada bundan 2 sene önce Batum'a bir makine platformu getirmiştim. Çatıdan dorsenin arasında birer parmak boşluk var. Çok güzel bir operatör denk geldi. Arabamı kırmadan oradan alırken kalbimin küt küt ettiğini düşündüm. O anda onu çıkartırken halat kopsa arabam parçalanacak ve ustaca bir şekilde aldı. Onu alana kadar ben yerimde duramadım. Ben de telsizden beraber video yavaş yavaş sağ sol bu şekilde arabamı kırmadan bana arabamı teslim etmesiydi diye düşünüyorum. En ilginç yüküm. En sevdiğim yol. En sevdiğim yol Karadeniz sahil yolunda İstanbul'a kadar burası. Eski sevmediğimiz yol şu anda gitmiş olduğumuz ülkeler genelde Asya ülkesi Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan. Ermenistan yolları biraz bozuk. Sevmediğimiz yolları. Onun dışında Türkiye'de zaten yollarımız gayet güzel. Paralı otobanlarımız harika. Pek sevmediğimiz bir yol değil. Türkiye'mizin yolları her taraftan güzel. Bu bölgede en sevmediğimiz yol Ermenistan'ın yolları biraz bozuk. Başka da yok. Şu anda gittiğimiz ülkeler bunlar. Burada samimi olarak söylemek gerekirse bu meslek bize ne kattı? Bu meslek kişilik olarak, insanlık olarak, toplum olarak birçok şeyi kattı desem faktörleri şöyledir. Bu meslek benden en büyük şey olarak aldığını söyleyeyim. Almış olduğu yaşım 50, bir evlilik yapamadım. Burada samimi söylemek lazımsa bu mesleği yaparken bizim Karadeniz'de bir deyim vardır. Tırcıya, otobüsçüye, minibüsçüye kız verilmez diye böyle bir deyim var. Ben bunu yaşadım. Tırcı mısın buna kız verilmez diye bilmiyorum. Şu andaki potansiyel yine devam ediyor mu bilmiyorum. Burada bir darbe yedik diyeceğim, biraz ağır konuşacağım. Ha, kattıklarını diyelim. Toplum olarak Değişik bir çevre, değişik insanlar, değişik bir ortamın içindesiniz. Öyle 3-5 kişiyle değil, yeri geliyor 100 kişiyle, 200 kişi, 300 kişiyle, 500 kişiyle uğraşıyorsunuz. Bir yerde bir sıkışıklık oluyor. Yönetici konumuna geçiyorsunuz. Konsolostan görüşüyorsunuz. Bir topluluk oluyor. Yani burada bir sorumluluk veriyor insana. Ama kaybettiği şeyler özel hayatımızda bir evlilik konumuna, bir yere gittiğiniz zaman evlenirken evlenmek istedi tırcıyım dediğiniz zaman biraz hor görüyorlar Karadeniz'de. Buna biraz yani dik konuşuyorum. Çünkü gerçekten de böyledir. Eskilerimiz biraz daha şanslı. Yenilere biraz daha tır mesleğine dışarıdan biraz itici bakıyorlar. Böyle bir şey özel hayatımızda. Şimdiki şu ortamda gelirin, halbuki bu meslek açarsak gelir olarak normalde asgari ücretle çalışan bir insana göre 2 kat daha yeri geliyor. Sefer sayıların fazla olursa 3 kat daha fazla maaş alıyorsun ama biraz özveri istiyor. Onun için eş istiyor ki yanımda olsun. Her akşam eve gelsin ama hayat öyle değil. Parasal konumdan dolayı zorda kalıyoruz. Mecbur bu mesleği yapıyoruz. Paramızı biraz daha iyi olsun diye. Onun için özel hayatımızı biraz daha geri plana itiyoruz. Bu mesleğe ilk önce şunu söyleyeyim. Buradaki söyleşimizde de bunu belirttik. Bu mesleğe başlayacak olan yeni arkadaşlarımız, yeni bu mesleğe benimsemiş olanlara tavsiyem, biraz daha şanslısınız araba konusunda, ortam konusunda. Yalnız şunu söyleyeyim, bu meslek parasal mevzuatı biraz daha güzel, özveri isteyen bir meslek. Artı gecesi gündüzü acısıyla tatlısıyla çok güzel olan bir meslek. Yazı başka, kışı başka, değişik yerler görüyorsunuz. Ben burada bunu söylerken sorularımızın hepsinin içinde bir sayfa çıkartıp hepsinden bir kesit vermek istiyorum. Yazı, kışı güzel, anıları güzel, değişik yerler geziyorsunuz, para kazanıyorsunuz, artı değişik insanlar görüyorsunuz, değişik bir ortamdasınız. Artı onun dışında bu meslekte bir yere gittiğiniz zaman bazı yerde o tırcı abimiz hoş geldin diyorlar. İnsanlara saygı duyuyorlar. Bu arabayı süren adam gerçekten önemli bir insan olması lazım. Tırın yanında duruyorsunuz, taksinin yanında. Adam geliyor, abi diyor, bu arabanın şoförü sen misin diyor. Evet, ne kadar zor işiniz var diyor. Onu söylerken bizi kıskandığını değil de bu kadar büyük arabayı sürüp bakıyor ki arabadan inen insan bu mesleği yapıyor. Gerçekten önemli bir insan. Bir yere gittiğiniz zaman biraz gocunma gibi bir durum oluyor. Veya bir yere giriyorsun, otobüs şoförü saygı duyuyorlar.
Onun dışında bu mesleğe tır şoförü diye bazı yerlerde itici bulanlar da var. Onun dışında bu mesleğe başlayacak olanlara bu kadar zamanlık meslek hayatımda bir tecrübem. İlk önce bu mesleği benimseyecekler. Bu mesleği özveriyle yapmak için kendine bunu empoze edecek. Abilerine, büyük bu mesleği yapan insanlara saygı duyacak ve her şeyden önce biri bir abisi bir şey anlattığı zaman dinleyecek. Onun dışında gittiği yerlerde, boşalttığı yüklerde, şeylerde hem arabasını hem arabasını yüklerken, indirirken, ederken çok dikkat etmesi lazım. Ve onun dışında en son söyleyeceğim şudur. Bu meslek güzel bir meslek. Bir daha dünyaya gelseydim bu mesleği yapar mısın diyeceksiniz. Şoförlük yapacaksan bu mesleği yapardım. Niçin? Bu meslek de güzel bir meslek. Tek zorluğu kışın gitmiş olduğumuz yollar, gitmiş olduğumuz güzergah çok sıkıntılı oluyor. Dolap açamıyorsunuz. Kalın giyiniyorsunuz. Ama bu mesleğin en güzel tarafları yazın bir yere gidersiniz. Yükünüzü boşaltamazsınız. 3-5 gün, bir hafta yatarsınız. Değişik yerlerdesiniz. Bir gün Azerbaycan'dasınız, bir gün Ermenistan'dasınız, bir gün Gürcistan'dasınız. Değişik yerler, değişik bir atmosfer görüyorsunuz. Bu en iyi tarafları. En kötü taraflarında demiştim zaten kışın hava şartlarında araç kullanmak, buzlu ve yağmurlu, karlı havalarda kullanmak. Bunlar en zor olanlar. Onun dışında bu mesleği yapacaklara tavsiyem, bu mesleği severek yapmak istiyorlarsa bunları kulaklarına küpe etsinler diyorum. Bunlar olmadan bu meslek yapılmaz. Bize de bu mesleği öğretenler öyle öğretti. Hala da saygı duyarım. Ve buradan bizi dinleyen arkadaşlara da hürmetlerimi sunuyorum. Biraz başlarına artık. Artı onun dışında röportajımızda şunu söylemek isterim. 50 yaşındayım. Bu mesleği yapacak olanlara bu söylemiş olduklarımı her zaman kulaklarına küpe etmesini isterim. Hayat yaşadıkça, nasıl diyor atalarımız, yol gittikçe deveyi dürttükçe gider. Onun dışında bir de kışın araba kullananlara tavsiyem, bir abi nasihatı, benden küçüklere, büyüklere diyecek bir şeyim yok. Kışın yazın gittikleri gibi yollarda patron der ki çabuk gel, hızlı gel, şey yap. Kışın dikkat etsinler. Yağmurlu, karlı, buzlu havalarda gece mümkün olduğu kadar araba kullanmasınlar. Sağlıklarına dikkat etsinler. Allah kazasız belasız hayırlı seyirler, hayırlı yolculuklar diliyorum. Herkese buradan teşekkür ediyorum.